Merhaba arkadaşlar, ben Emrullah. Bugün size Android'e nasıl Minecraft yükleneceğini göstereceğim ücretsiz. Buraya cepte Minecraft yazdığımızda bir sürü türler çıkacak. Ben tableti 10.5 indirmeyi öneriyorum. Baştakine tıklayalım. Cep telefonuna indir. Tamam. Oyun iniyor arkadaşlar. Bakalım yüklenmiş mi? Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Buraya gelelim. İndirilenler. Yükle. Evet arkadaşlar, oyun yüklendi. Bitti dedik. Bugün de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.